Güzel bir gücüm var diye şaşırırken ben. Ne? Yok oldu. Bunu da yok edeyim bakalım. Ne? Yok oldu. Ben de bu gücü artık her şeyi kullanırım. Gücümü her zaman gücümü her zaman kullandığım zamanlar. Çok sıcak ya, çok sıcak. Bugün çok sıcak. Ha, ben de kaloriferi o zaman yok ederim. Şimdi yok edeceğim. Hop. Yok olmadı. Yok oldu. Aa, çok soğuk. Çok soğuk. Çok soğuk. Ya çok soğuk. Çok soğuk. Çok soğuk. Aa, bir şeyler giyeceğim. Hemen şunu giyeyim. Şunu giyeyim. Çok soğuk. Aa, çok soğuk. Artık gücümü kullanmayacağım. Çok soğuk.